Fırında köfteli patates yapıyoruz. Patatesleri küp küp doğruyoruz. Köftemizi hazırlıyoruz. 1 çay bardağı irmik, 1 çay bardağı kurutulmuş ve çekilmiş ekmek, 1 adet yumurta, tuz ve pul biber. Yoğuruyoruz. Yoğurduk, parçalara bölüp yuvarlıyoruz. Sosumuzu hazırlıyoruz. 2,5 su bardağı ılık su, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 dolu yemek kaşığı salça, 1 tatlı kaşığı tuz, biber ve kekik katıyoruz. Karıştır. Hazır. Tepsimize döküyoruz. Yağlı kağıdımızı iyice ıslatıyoruz. Tepsimizin üzerine yağlı kağıdımızı örtüyoruz. At fırına. Hazır, afiyet olsun.